Merhabalar değerli arkadaşlarım. İsem Yayıncılık için çektiğimiz vatandaşlık videolarında şimdi sırada anayasa değişikliği. Malumunuz anayasa değişikliği bu ülkede çok popüler oldu. Yani anayasa değişikliği hadisesini biz çok tartıştık. 2017 yılı itibariyle de çok tartıştık. Sonraki periyotlarda bu oldu. Yani ciddi tartışıldı buradaki hadise. Şimdi anayasa değişikliğindeki vaka bizim için şurası değerli arkadaşlarım. Ülkenin en temel hukuk kuralını değiştiriyorsunuz. Bu yüzden de ne olacak değerli arkadaşlarım? Bunun kendine özel, kendine has bazı rutinleri, bazı prosedürleri olmak zorunda. Bu yüzden de anayasa değişikliği kavramı bizim için son derece önemli. Ona ne olur çok dikkat değerli arkadaşlarım. Bir de konu popüler biliyorsunuz. 2017'deki anayasa değişikliği, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçişimiz falan hep çok tartışıldı. Bu yüzden ne yapacağız? Bu kavramı biraz geniş geniş bir konuşacağız. Yani anayasa Türkiye'de nasıl değişir, o periyot bizim için nasıldır vesaire onları bir konuşacağız değerli arkadaşlarım. En başta şimdi anayasa değişikliği sürecinde düşüneceğimiz kısım bizde neresi? Bakalım süreç nasıl başlar? En evvel emir değerli arkadaşlarım değişiklikte bakın periyot bizim için nasıl olacak? İlk başta şunu unutmayacağız. Teklif. Şimdi anayasa değişikliğini yapabilmemiz için değerli arkadaşlarım ilk başta 200 milletvekilinin yazılı bir şekilde, yani bu bir sözlü beyan vesaire olmaz, yazılı teklifi lazım. Yani 200 milletvekili diyecek ki anayasadaki şu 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 hükümleri bizim değiştirmemiz lazım diyecek. 200 milletvekili o tarafa bir kafa yoracak. Bizim şu kademeyi değiştirmemiz lazım diyecek. Tamam. 200 vekil bunu dedi. Yine kanunlardaki gibi nereye gidecek değerli arkadaşlarım? Husus Meclis Başkanlık Divanı'na verilecek. Divandan da nereye gelecek değerli arkadaşlarım? Komisyona gelecek. Ne komisyonuna? Anayasa komisyonuna ama bu kez. Bak kanunlarda şunu söylemiştik hatırlayın. Kanunlarda demiştik ki komisyonlara gidebilir. Kanun faslında komisyonlara gidebilir. Çünkü neden? Ya hangi konuda kanun çıkarıyorsun belli değil ki. Ama burada konu anayasa olduğu için komisyon belli. Anayasa komisyonuna gidecek. Orada buna hukuki bir dil kazandıracaklar. Sağını solunu düzeltecekler. Şu olacak, bu olacak vesaire. Hepsi güzel. O hukuki dil kazandırılsın. Şu olsun, bu olsun. Hepsi güzel. Sonrasında bu komisyonlara konu geldikten sonrasında değerli arkadaşlarım, o zaman ne olacak? O zaman diyeceğiz ki konu komisyona geldi. Hukuki dil kazandırıldı. Sonra nereye gitti değerli arkadaşlarım? Meclis Genel Kurulu'na geldi. Şimdi genel kurulda, bak bunu belirtelim. Genel kurulda olay ne olacak?
İki defa görüşülecek o anayasa değişikliği. Neden? Önce maddeler tek tek görüşülecek. Maddeleri bir tek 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 görüşeceğiz. İkinci kademede şurası. Sonra 2 gün bir ara vereceğiz. Bu 2 güne biz ne diyoruz değerli arkadaşlarım bu 48 saatlik periyoda? Serinleme süresi diyoruz. 2 gün bir ara vereceğiz. Ondan sonra metnin tamamı görüşülecek. Önce maddeler tek tek, sonra metnin tamamı görüşülecek değerli arkadaşlarım. Serinleme süresi dediği hadise bizim için burası. Şimdi burada maddeler tek tek, sonra bütün olarak. Peki güzel. O zaman periyot burada Meclis Genel Kurulu'nda görüşülecek. Şimdi buraya kadar bakın tekrar alıyorum. 200 vekil dedi ki biz anayasanın değiştirilmesini istiyoruz. Konu Meclis Başkanlık Divanı'na verildi. Oradan Anayasa Komisyonu'na gitti. Orada Genel Kurul'a geldi. Genel Kurul'da bu anayasa değişikliği kabul edilsin mi, edilmesin mi şeklinde iki oylama olacak. Önce maddeler tek tek, 2 gün ara verip sonra bütününü konuşacağız. Peki neden? Neden biz burada serinleme süresi veriyoruz? Kanunlarda tam tersi, hatırlayın. Kanunlarda ne demiştik? İvedilikle, hızlı, seri bir şekilde görüşeceğiz demiştik. Kanunlardaki olayımız buydu. Oysa burada ne dedik değerli arkadaşlarım? Hiç öyle bir şey yok. Ara vererek görüşeceksin. Neden? Ülkenin en önemli hukuk kuralını değiştiriyorsun çünkü. Ülkenin en önemli hukuk kuralını değiştiriyorsun. O zaman ne devreye girer? Eğer böyle bir şey yapıyorsan, bu en önemli hukuk kuralını değiştiriyorsan şunu düşünmen lazım diyor. Bunu değiştirirsen kanunlar değişecek. Alt metinler, kararnameler, yönetmelikler, şunlar bunlar hepsi değişecek. Ülkenin hukuk sistemini değiştiriyorsun. O yüzden iyi düşün diyor. Bu yüzden serinleme süresindeki yapıya çok dikkat değerli arkadaşlarım. Şimdi genel kuruldaki oylama sayılarına göre yol biraz ayrılacak. Şimdi genel kurulda 2 gün ara vereceğimizi konuştuk ama yol biraz ayrılacak. Nedir oradaki durum? Genel kurulda değerli arkadaşlarım oylamaya göre yol ikiye ayrılıyor. Nedir o? Bir, zayıf irade, iki, güçlü irade ayrımı. Güçlü irade dediğine 400 ve üstüyle kabul edilirse değerli arkadaşlarım 400 ve üstüyle. Zayıf irade dediğine 360 399 aralığındaysa. Yani genel kurulda nasıl bir oylama noktasında olacak? Burada şuna dikkat. Eğer o anayasa değişikliğine 360'ın altında bir oy çıkarsa değerli arkadaşlarım, bakın tekrar söylüyorum. O anayasa değişikliğine 360'ın altında bir oy çıkarsa reddedilmiş sayılır. Bir yıl boyunca da tekrar ne yapamayız? Gündeme alamayız. Bir kez daha söylüyorum. 360'ın altında bir oy çıkarsa reddedilmiş sayılır. Konu bir daha gündeme alınmaz. Ona dikkat. Peki bunu aldık koyduk kenara. Bir daha gündeme alınmaz dedik. Aldık koyduk kenara. Ama bir yani 359 olsa red sayılır bu. Buna dikkat.
Şimdi önce neye bakalım? 400 ve üstüne. Yani anayasanın güçlü irade dediği noktaya değerli arkadaşlarım. Peki şimdi bu şekilde kabul edilirse konu kimin önüne gelecek? Cumhurbaşkanının önüne gelecek. Burada anayasa çok güçlü bir şekilde kabul edilen bir anayasa değişikliğiyle karşı karşıya olduğumuz için şöyle bir tavır takınıyor Cumhurbaşkanı. İstediğini yap diyor. İster bu anayasa metnini onayla, ister onayla, İstersen tekrar görüşülmesi üzere meclise ne yap? Geri gönder. Geri gönderme. İstersen emin mi olamadın? Nereye sun diyor? Halk oyuna sun diyor. İstersen halk oyuna sun diyor. Peki yani burada keyfine kalmış. Bu yüzden ne diyoruz buraya değerli arkadaşlarım? İhtiyari diyoruz. Keyfi yani. Yani 400 ve üstüyle kabul edildiğinde bu metin o zaman ne olacak değerli arkadaşlarım? Cumhurbaşkanı bunu ister onaylayacak, ister geri gönderecek meclise tekrar görüşün diye, isterse halk oyuna sunacak. Niye bu kadar geniş yetkiler veriyorsun Cumhurbaşkanı'na diyorum. Neden yani? Hani buradaki problem neden? Geniş yetki verdiğim falan yok diyor. Hiç öyle bir tarzım, tavrım yok diyor. Burada problem şurası. Zaten bu anayasa değişikliği eğer meclis şu iradesini korursa zaten kabul edilecek diyor. Neden? Onaylarsa zaten kabul edildi. Resmi gazetede onaylayıp ne yapacak? Resmi gazete yayınlayacak. Tamam. Geri gönderirse, meclis yine 400 ile kabul ederse bu defa ne de yapamaz? Geri de gönderemez Cumhurbaşkanı. Peki halk oyuna giderse? Zaten halkın seçtiği meclisin ağırlığı buna ne yapmış? Evet demiş. Yani şu meclisin şu çoğunluğu aslında halkın da görüşünü yansıtır bir nevi. Bu yüzden halk oyuna gitsen de %99 ne çıkar? Evet çıkar yani. Yani aslında çok geniş yetkiler verilmiş gibi gözüküyor ama meclis şu 400'ünü koruduğu sürece bu anayasa değişikliği kabul görür değerli arkadaşlarım. Çünkü meclisin bu halini halk seçti. O zaman yani mecliste 600 üzerinden 400'ün üstü evet dediyse meclisin aritmetiği de ülkenin siyasi görüşünü yansıtıyorsa zaten evet çıkacaktır. Onayla zaten istediğimiz o. Geri gönderme, gönder yine aynı sayıyla kabul ettim. Bu defa ne de yapamıyorsun? Geri de gönderemiyorsun yani. Oraya geldi mevzu. İşte 400 ve üstü olursa değerli arkadaşlarım ne yapamıyoruz? Dediğimiz gibi yollarımız bunlar. Ama zayıf irade dediğimiz noktaya gelirse, yani 360-399 aralığına gelirse o zaman ne olacak? Bir kez daha söylüyorum. Zayıf irade denilen noktaya gelirse o zaman ne olacak? O kademe bizim için ne?
Burada diyoruz ki 360-399 bandına gelindiğinde şuna çok dikkat değerli arkadaşlarım. Bu periyot içinde o zaman konu Cumhurbaşkanı'nın önüne geldi. Neler yapabiliriz? Cumhurbaşkanı'na burada iki yol var. Ya bunu onaylayacak ve resmi gazete faslından sonra mecburen nereye gideceğiz? Halk oyuna gideceğiz. Burada onaylarsa eğer bu zayıf aralıkta burası zorunludur. Onaylarsa buradaki periyotta bu zorunlu değerli arkadaşlarım. Ya da ne yapacak Cumhurbaşkanı? Konuyu halk oyuna sunacak. Değişmez. İkisinden bir tanesi. Neden burada Cumhurbaşkanı'nın yetkilerini buraya göre biraz daha daralttık? Yani neden oradaki periyot? Gayet net. Çünkü bu ikisine baktığımızda bu o kadar güçlü bir irade değil. Yani mecliste mutlak bir hakimiyet var diyemiyorum yani ona. Bu yüzden de Cumhurbaşkanı bak bu kadar zayıf bir iradeyi bile onaylarsan o zaman işin son sahibine bunu bir sor diyoruz. Halk oyu kademesine git diyoruz yani. Peki bunu konuştuk. Onay, halk oyu vesaire faslını konuştuk değerli arkadaşlarım. Şimdi şunu unutmayın. Cumhurbaşkanı her ikisinde de buraya dikkat. Burada periyodu pardon şunu yanlış yazdım. Şu geri gönderme olacak, özür dilerim. Şuradaki periyotta onaylarsa halk oyuna gidecek. Bizim de kafa dalıyor bazen. Geri gönderecek. İkisi de halk oyu olmuş. Yanlış yazmışım. Geri gönderme. Şimdi buradaki olayda değerli arkadaşlarım bakın. Neden halk oyunu devam olarak gördüm? Çünkü meclis çok katı ve güçlü değil bu kez. O zaman meclise diyor ki geri gönder 400'ü bulmaya çalışsınlar diyor. Geri gönder 400'ü bulmaya çalışsınlar. Ya da onaylamak istiyorsan yetkinin gerçek sahibine, halka sor diyor. O zaman bir toparlayalım değerli arkadaşlarım mevzuyu. Bak, anayasayı değiştireceğiz. 200 milletvekili teklifte bulundu. Burası tamam. 200 vekil teklifte bulundu. Konu başkanlık divanına gitti. Başkanlık divanından komisyonlara gitti. Komisyon, anayasa komisyonuna gitti. Komisyonda sağını solunu düzelttik. Aynı kanunlardaki gibi. Meclis Genel Kurulu'na geldi. Olay bizim için Meclis Genel Kurulu'na geldi. Genel kurulda bunu görüşeceğiz. 2 gün arayla 2 görüşme yapacağız. Genel kurul faslında 2 gün arayla 2 görüşme yapacağız. O zaman mevzu bizim için ne? Genel kurulda 2 gün arayla 2 görüşme. Serinleme süresi. Neden? Anayasayı değiştiriyorsun, iyi düşün diyor. Önce maddeler tek tek, sonra bütün olarak. Genel kuruldaki görüşmelerde çıkan oylara göre yol ikiye ayrılacak. Eğer güçlü bir şekilde kabul edildiyse, 400 ve üstüyse Cumhurbaşkanı diyor ki ister onayla, İster geri gönder, ister halka sun. Zaten meclis bu 400'ünü koruduğu sürece metin ne olacak? Kabul görecek diyor. Ama 360-399 aralığındaysa Cumhurbaşkanı'na ya geri gönder, 400'ü bulsunlar diyor, ya da onayla, o zaman gerçek yetki sahibine sor diyor. 360'ın altında bir oyla evet çıkarsa bu reddedilmiş sayılır. Oraya da dikkat. Cumhurbaşkanı geri gönderdikten sonra meclis aynen kabul ederse Cumhurbaşkanı'nın artık hangi oylamayla kabul edilirse edilsin, geri göndermelerden sonra meclis aynen kabul ederse Cumhurbaşkanı'nın geri gönderme yetkisi artık yok. Kanunlardaki gibi. Ve son nokta, şunu da unutmayın. Halk oyuna sadece anayasa değişiklikleri sunulur değerli arkadaşlarım. Başka hiçbir şey sunulmaz. Yani halk oyuna ceza kanunu sunulmaz. Medeni kanun sunulmaz. İcra iflas kanunu sunulmaz. Sadece anayasa değişikliğine ilişkin kanunlar sunulur. Ona dikkat. Başka hiçbir şey bu ülkede halk oyuna sunulmaz. Ona dikkat değerli arkadaşlarım. İşte Türkiye'de anayasa değişikliği bu. Bunun dışında yani o böyle karmaşık falan şema budur yani. Türkiye'deki şemamız bu. Bunun dışında size hiçbir şey soramaz anayasa değişikliğinden. Tamam. Şimdi meclisin birinci 3 temel görevi var bak. Yasa yapar 1. Anayasa değişikliği yapar 2. Yürütmeyi denetleme noktasında bazı yetkileri var 3. Bunlara meclisin temel görevleri derler. O 3 görevinden ikisini hallettik. Bitti. Bir de ne yapacağız? Denetim yollarına, bilgi edinme yollarına bakacağız. Konuyu kapatacağız. Diğerleri hep tırıvırı, yani türetme görevlerdir değerli arkadaşlarım. Tamam. Bu yüzden meclisin görevlerine bitti mi de yasamanın omurgası biter. Sonra bir milletvekilliğinden biraz dem vururuz. Sonra meclisin oylaması, çalışma usulleri şu bu deyip yasamayı bitiririz. Sonra yürütme, yargı zaten tıkır tıkır ilerleyecek konular. İdareyi bitirip en son insan haklarında bir böyle cilasını yaparız. Deriz ki vatandaşlık bu. Sonra ne yapacağız? Soru çözüm videolarımız, güncel videolarımız vesairelerimiz de olacak değerli arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyoruz. Set ekibi olarak biz burada çok eğleniyoruz. Umarım sınavdan sonra da bu videoların verdiği hazla hep birlikte eğleneceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Saygı ve hürmetle efendim.